Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hoş geldiniz ee, Kur'an Tedavisi nokta com'a yeniden. Şimdi bize yeniden bir soru gönderildi. Cinleri öldürmemiz caiz midir? Veya siz rukyeciler cinleri öldürüyorsunuz. Bu helal hak mıdır? Allahu Teala bize can almamamızı söylüyor. Cinler de bizim e, Allahu Teala'nın yarattığı varlıklardır. Bu hak mı helal mıdır? Ee, güzel soru. Çok teşekkür ederiz yazdığınız için. Allah razı olsun. Ee, kısa ve öz olarak evet haktır. Ee, yine bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bize ee, eğer ailemize, bizlere, dinimize, Allah Teala'ya, İslam'a saldıranlar olursa kendilerimizi korumamız ve o yolda kendimizi e, koruyup e, bize saldıranları öldürmemiz haktır. So, bu aynı zamanda cinlerde de böyledir. Siz cinleri öldürdüğünüzde hak mıdır diye soruyorsunuz. Evet, haktır. Niye? Zaten size ve ailenize musallat olup size saldırıyorlar. Ve bu dışarıdan biri saldırmış veya dininize veya fark etmiyor. O da varlık dediğiniz gibi. Bu nedenden dolayı o da varlık olduğu için e, Allah-u Teala tüm varlıklar için diyor kendinizi koruyabilirsiniz. Bu haktır. So, bu nedenden dolayı gerekiyorsa da öldüreceksiniz. Zaten Allah'ın izni olmadan hiç kimse hiç kimseyi öldüremez. Yani bu da e, size verilen haktır. Bu nedenden dolayı eğer size ve ailenize cinler saldırırsa ve siz tedavi ediyorsanız evet hakkınızdır. Bir sorun yoktur. Öldürebilirsiniz. Caizdir. Bu, bu sorunuzun bir e, cevaplarından birisi. Tabii bir de rukyeciler siz de öldürüyorsunuz diye sordunuz. Sizin için caiz mi diye olay var. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Evet, bizler için de caiz. Neden? Biz zaten Allah-u Teala, Allah yolunda onun için savaşan görünmeyenler, görmediklerimiz, yine sizdeki sorunları, görünmeyen musallatları, nazar, göz, cin, haset, kötü şeyleri üzerimize alan kişileriz. Sizleri tanımadan bir din kardeşiniz olarak, bir ümmet olarak, bir e, elçi olarak, yan, e, bir kul olarak, yanlış söylemeyeyim, bir kul olarak e, yanınızda sizleri tanımadan, sizleri görmeden sizin bütün her şeyinizi üzerimize alan kişileriz. Tabi bundan güzel de bir şey yoktur. Çünkü neden? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ne diyor? Bir Müslüman bir Müslüman kardeşine yardım etmesi mecburdur, haktır, hükümdür. Biz rukyecilerin de sizlere yardım etmek mecburiyetimiz hak ve hükümdür. Artı rukyeciler sıradan insanlar değil. Doğru dürüst, ehli düzgün, sağlam sünnet ve Kur'an ile bu işi yapan kişiler Allah yolundadır. Allah yolunda Allah için savaşıp onun düşmanlarıyla savaşan ehli kişilerdir. Ee, bu nedenden dolayı evet biz bu tür insanlara haktır.
Ee, e, aynı zamanda zaten sizden aldığımız musallatlar, kalan e, olaylar ve vakkalardan dolayı cinler bize saldırır. Rukyecilere daha çok saldırır. Cinlerin yanında e, nazaran büyücüler de saldırır. Bu defa büyülerini bozup, işlerini bozduğumuz için büyücüler de bir ton olaylar yapmaya çalışırlar ama Allah-u Teala izin vermez. Allah bize özel korur. Allah bize özel meleklerini verir. Koruma meleklerini verir. Biz kendimiz koruma dualarımızı, vaktlerimizi, vakitlerimizi kaçırmadığımız sürece yok yapamadım aman şu vardı, bunlar hep bahane. Ee, her şey yapılmalı. So, yap, yaptığımız sürece Allah-u Teala bizi koruyor. İsterlerse yüz trilyonlarla gelsin. Yani onun için fark etmiyorlar. İstedikleri de en kötü büyüyü de yapsınlar. Korunduğumuz sürece. Nasıl korunuyoruz? Bunlar günlük üç defa dediğimiz gibi üçer defa sabah akşam ve yatmadan Felak Nas sureleri ve Ayet-el Kürsi sureleri. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de yapıldı. Ha? Ona yapılan büyü on bir. On, niye? Bu sayıları da on bir. Çünkü on bir e, büyücülerin kullandığı insanı öldürebilmek için yapılan en yüksek sayıdır. Onun için Allah-u Teala'nın on bir defa aynı şekilde okuruz ve hiçbir şey onun karşısında eş değerinde olamaz. Eşit tutamaz. on iki okumamamızın sebebi neden? Çünkü öbür büyücünün büyüsünü şeytanın şeytani şeylerini yüceltmemektir. Karşıtını okuruz. Neden? Allah-u Teala'nın karşısına on bir mi? on bir. Hiçbir şey duramaz. Bunun için üç, yedi ve on bir nazarında okuruz. Dikkat edersiniz e, dualarımızı. Çünkü büyücülerin de kullandığı rakamlar e, üç, dokuz ve e, şey pardon üç, yedi ve on bir. Ve bu nedenden dolayı bu rakamları da kullanıyoruz okumalarda. Yani hiçbir şey yok. Sadece e, eş karşı, karşıtıdır ve Allah-u Teala'nın karşısında hiçbir şey, hiçbir söz, hiçbir laf, hiçbir şey duramaz. Onun karşısında hiçbir şey eşit olamaz. Bu nedenden dolayı eşit rakamda okuyoruz. Çünkü Allah-u Teala onu aniden yok eder. Evet, cinleri öldürmemiz caiz. Bu nedenden dolayı evet, sizlerin de cinleri size musallat olduğunda ailenize ve size öldürmeniz caizdir. Biz rukyecilerin de size gelip tedavi edip üzerimize aldığımızda bunları caizdir. Zaten şunu da unutmamak gerekir. Rukye tedavisi yaptığımızda cinleri nasıl öldürüyoruz? Cinleri öldürmek kolay bir şey değil. Öncelikle görmediğimiz, dokanamadığımız bir yaratık bunlar. Bunun için biz öldürmüyoruz. Onu Allah-u Teala yapıyor. Onu Allah'ın gerçekleştirdiği Allah'ın gücüdür. Biz dua ediyoruz. Allah bunu görüyor ve gerekeni yapıyor. Gereken e, Müslüman cinleri, gerek meleklerini gönderip onları özür dilerim öldürtüyor ve öldürüyor. Yani bu, bu bunu biz gerçekleştirmiyoruz. E, bu Allah-u Teala'nın mucizeleridir. Biz okuruz ve mucizeler gerçekleşir ve biz buna inanırız. Biz bunu görmeden inanırız. Biz bunu yaparız ve bunun sırrı burada. Görmeden inanmak. Üç şeyin bir arada olup Allah-u Teala'ya itaat etmesidir. Beyin, kalp ve nefs. Üçünü bir arada tutup aynı şekilde Allah-u Teala'ya bağlanmaktır. Bunları yapabilirsek zaten Allah'ın izniyle her şey iyi olacak.
Evet, e, sorularınızı çok beğendik. Biz çok hoşumuza gidiyor. Lütfen daha da yazın. Bilmediğimiz soruları yine soruyoruz şeyh efendilerimize, birliğimize, hocalarımıza buluyoruz, ediyoruz. Referanslı şekilde yine aynı şekilde sizlere getiriyoruz. E, kendinizi koruyun. Lütfen unutmayın. Çoluk çocuklarınıza, özellikle artık bütün çocuklara e, dört yerde her zaman Besmele-i Şerif'i okumalarını tembih edin. Tuvalet, banyo, üzerlerini çıkarırken ve büyüdüklerinde Allah'ın izniyle eşleriyle birlikte olurken. Bunları ufaklıktan anlatın. Onları korkutmadan anlatın. Onlara cinlerin varlıklarını anlatın. Onlara nasıl aslanlar, kaplanlar ve yaratıklar var. Nasıl yılandan, aslandan, kaplandan, ondan bundan korkuyorlar. Cin diye bir Allah Teala'nın yarattığı yaratıklar vardır. Onlar da biz üzerimizi çıkarttığımızda Bismillah demezsek bizi görüyorlar. Onlar bizi görüyor, biz onları göremiyoruz. Çocuktur, bir sürü sorar, nasıl oluyor, neden göremiyor, nasıl görünmez falan filan. Onu açıklayın güzelce, oyun oyun, korkutmadan ki bilsinler. Aynı zamanda tuvalette. Yani en tehlikeli yerlerden biri ve banyoda yıkanırken en tehlikeli yerlerden biri. So bu üç, dört, beş yer vardır ki bunlara hep dikkat edilmeli. Bunlara dikkat edilmeli. Burada Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah kelimesini ağızdan düşürtülmemelidir. Yine de unutmayın, nazar, en çok nazar, nazar, nazara verilen maşallah kelimesinin arkasına tabarakallah getirmediğinizde zaten nazarı açmış oluyorsunuz ve nazar açık. Hiçbir korumanız yok. Hiçbir korumaya da girmiyorsunuz. Sonra çocuklarımıza yine maşallah'tan sonra tabarakallah demeyi hatırlatalım. Veya siz deyin ki onlara sevdiğiniz için gözünüz nazarınız değmesin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Kur'an tedavisi nokta com'a yeniden yazın, edin. Bir sorununuz, sıkıntınız olursa Facebook'ta da bizi bulursunuz, burada da. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.